Umbrella Güncesi kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ilk korku serisi olacak olan Slender the Arrival'a başlıyoruz dostlar. Ee, ilk korku oyunu olarak ben bu oyunu seçtim çünkü kendisi ilk chill başlıyor ve aynı zamanda bitiremediğim tek korku oyunu, çünkü bu oyun gerçekten çocukluğumda beni çok korkutuyordu. Xbox'ta oynuyordum ve gerçekten bitiremiyordum. Ee, özellikle e, ikinci bölümde, jeneratör açtığımız bölümde ben çok korkuyordum ve bu yüzden, bu arada spoiler verdim. Ee, bu yüzden şimdi bitireceğim oyunu. Gerçekten bitirmediğim tek oyun, yani tek korku oyunu. Ee, hadi o zaman başlayalım. Ee, eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak isterseniz olmayı ve yorum atmayı unutmayın dostlar. Çünkü yorumlarınız bana gerçekten destek veriyor. Ee, oyunun hikayesiyle bildiğim kadarıyla e, biz bir arkadaşımızı görmeye giderken ormanda arabamız bozuluyor ve oyunumuz burada başlıyor. Korktuğum için uzattıkça uzatıyorum girişi dostlar ve çünkü gerçekten korkuyorum. Ee, şu anda saat size de göstereyim, tam gözüküyor mu bilmiyorum. bir ve saat birde başlıyoruz dostlar. Bir sonraki bölümler sabah gelebilir. Ee, çünkü frekansım korktuğum zaman çok yüksek oluyor ve e, aile apartmanı olan bir sitede oturduğum için problem yaratabilir ama olsun, sizin için değer ve başlıyoruz dostlar. Ee, bir başlayamadık çünkü gerçekten korkuyorum. Ama bir şey olmaz. Oyunun sesini umarım ayarlayabilmişimdir. Ee, çok fazlaydı çünkü kıstım. Önceki videolarda sesimi bastırmış zaten. Minecraft videosunda güzeldi gerçi. Ee, hadi o zaman baş... <laughs> başladım. Hmm, oyunla, oyunda bir problem oldu. Kayıtta bir sıkıntı yarattı. Bir dakika. Evet, kayıtta bir sıkıntı yarattı dostlar. Ben şuna bir bakayım. Ya niye böyle oldu? Evet dostlar, şu an düzelmiş olması lazım. Böyle olmasının sebebi e, ekran çerçevesini Options'tan düzgün seçmemişim. E, bu oyunu en son iki bin yirmi ikide kötü bir bilgisayarda oynadığım için onun ayarları açık kalmış. Aynı zamanda monitör ayarları açık kalmış. Bundan dolayı da e, problem yarattı. Umarım düzelmiştir. Aynen, I'm Carrier. Eyvah, başladık. Ya telefon çalıyor bu saatte, kim arıyor? Bir dakika. Ya Murat arayacak, bu saati buldun gerçekten kanka ya. Aman neyse, başlayalım. Lan bir başlayamadık. Bir başlayamadık gerçekten ya. Ben uza-, ben uzattım, ekran problem oldu. Aradı çocuk gecenin birinde. Şeyi atlıyor bana. Oyun ultra ayarlarda oynuyorum bu arada. Ve bu yüzden <laughs> yüz yirmi F P S oynuyorum. Ben herzimin F P S'ini almak istiyorum. Aman neyse, her şeyden de söylenmeyelim. Ama başka türlü nasıl yani bu korku oyunu şey yapacağız ki? Korkuyorum.
Korku oyunlarını çok seviyorum ama çok korkuyorum ve bu oyunu korktuğum için küçükken bitiremedim ben. İkinci bölümde o böyle tepeden baktı bana, bir anda jumpscare soktu. Ondan beri giremedim. Buna da mı stamina eklediniz be? Aa, bu oyuna da stamina eklemişler ya. Büyük bir güncelleme geldiğini biliyordum dört gigabaytlık da yani bu kadar etki. Bin abi. Bin gidelim şuna. Ee, baştan diyeyim, diğer korku oyunları için geçerli değil de bu oyunu ben yarıda bırakırım. Eğer çok korkarım. Ben küçükken de bitiremedim bunu ya. Slenderman hep bir travma olmuştur abi benim için. Ya stamina ne alaka şu anda abi? Bu oyunda böyle bir şey yoktu ki ya. Aa. Neyin eviydi? Kate'in evini bulduk. Yalnız bir şey diyeyim mi? Baya güzel olmuş grafikler ha. Aha. E ben normalde çok küfür etmem ama şu an korkudan bayağı söveceğim gibi duruyor. Aha. Lan kapı sesi bile çok korkunç. Aha. Wait please. Eee, Trolling the life. Honor the life'mış. Ya. Aha. Zero mesaj. Aha, fener bulduk. Yarra yedik. Siktir git. Yürü git lan. Oğlum bana bu oyunu oynatmayacak mısın sen? Aa. Şu kapıyı ört. Lan daha baştan. O evladım sen. Efekan yapma evladım, öyle kalacaksın. Kapının anahtarını bul diyor. Ben bu oyunu neden bitiremiyorum? Aha buldum. Aha buldum. Önce oyunu bıraksak mı? Bak. Yarıda kalacak video. Ört. O ne lan? İstanbul'da bir tane kule var, ona benziyor. Tamam. <gasps> Yeni görüyorum ben bunları. Can you do see it? Siktir git lan. O neydi lan?
Aa. Aa. Ah yine ah. E ben Include the screen being to the... Siktir git. Niye ben kontrol ediyorum oğlum? Buranın bir polis departmanı bir şey yok mu? Ben niye, bana niye kontrol ettiriyorsun? Hacı, aha buradan gideceğiz galiba. E ben bu oyun, oğlum ben bu oyunu böyle hatırlamıyorum. Evet, sırık bir tane elemanın çizdiği şeyler. O zaman speedrun yapalım. Koşalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oğlum çok gerildim ha. Biz buradan geldik. E buradan gitmeyeceğiz o zaman. Hacı bu evin dışında biz manyak mıyız ya? Ya bir şey diyeceğim. Akılsız gerizekalı mal. Yani. Arka kapıdan gideceğiz anladım da. Az önce buradaydı o eleman ya. Az önce buradaydı. Ben çok korkuyorum bu oyundan ya. Heh, bir anahtar daha sok bize. Tamam. Tamam. Ölümüz çıksın bu evden. Bu nasıl bir kapı? Thank you. Eh, the can't you for coming to answer will help me to interpret A bir İngilizce bu. Trying to sell is the teacher. Ya bu evi satacakmış bu. Evi satmama yardım ettiğin için teşekkür ederim diyor. Ya anladığım o benim. Evet, arka kapıdan çıkacağız da ben şu an çok panik yaptım ya. Ya buranın anahtarını nereden bulayım ben oranın anahtarını? Ben bu evde yaşayan abi bu bin tane anahtarla niye yaşıyorsun? Yaşadığın yere bak. Lan bu evi kim yapmış ya? Hacı bu evi kim yapmış? Niye yapmış buraya? Niye niye yani? Amaç abi, amaç ne? Amaç ne ya? Lan dağın başına ev mi yapılır manyak? Başına bir şey gelse. Aa. Ayak sesi var. Benim dışımda ayak sesi var. Acaba o kadar korktum ki hiç gezmedim buraları. Bir tane kapı gördüm. Oradan çıkacağız da buranın çıkışı nerede? Bacım, arka kapının anahtarını nereye koydun? Panikten görmemiş bile olabilirim bu arada. Ya ben çok korkuyorum bu oyundan ya. Yani git çek Minecraft'ını yani. Gidip en korktuğun oyundan başlamak nedir abi, nedir? Nedir? Telefonun sahibi ölmüş diyor.
Oh, oğlum başkasının sesi var lan. Ben değilim o. Benim yine kayıtta bir sorun oldu ya. The lock the us. Battery X type Kerosene lock the us. Ne diyorsun abi? Aha. These for the killing the last night. Probably sounds dumb. But it's what the got to hear the you point Egan. To the good good Lawrence is the Ee, Lawrence diye bir arkadaşımız varmış. Ee, eve bakmaya pazartesi günü geleceğini söylemiş ama doktora gidiyormuşuz biz galiba. Abi A bir İngilizce bu kadar oluyor ya. Ya ben eşit ağırlık okuyorum abi. Ben dilci değilim. Dil no alaka dille yani. Bize öğretilen eğitimde. Şimdi sen bana diyorsun ki dolaşacaksın. Ben bu oyunu bitirmem ha. Ben bunu akıl edemedim o streste dostlar. Bir, bir, bir dolanabilirmişiz. Ben bunu akıl edemedim. Çünkü korktum. Yargılamayın, korktum. Ben bu yüzden Resident Evil, Silent Hill tarzı oyunları seviyorum. Pat diye korkuyu sevmem abi ben. Outlast özellikle Outlast bir bitirene kadar canım çıkıyordu benim ya. Günde yarım saat oynuyordum. Korku oyunlarını seviyorum da abi bu tarz değil yani. Bu ne ya? Jumpscare tarzı korku oyunları ucuzdur. Resident Evil gibi oyun yapmak zordur abi. Çalıştırdım. Sapık gibi şuralardan izliyordu beni. Ben küçükken bu oyunu oynarken izliyordu. Sonra bir tane eve girdim. Jumpscare yedim. Oradan sonra bitti benim bu oyun şeyim yani. Xbox'tan sildim ya oyunu. Gittim G T A dört vardı o zamanlar. G T A dörde giriyordum. Evet. Yürümeye devam. Yolumu kaybettim ben. Dünyanın çukuruna yolculuk. Oradaydı lan. Ha bak abi burada bir tane ev var. Ben korkuyorum ya. Burada bir tane ev vardı. Ben ona bir girdim. Şu an güzel gidiyoruz. Aa kayıp çocuk ya. Charlie Milton Junior Lan ne kadar güzel de çocukmuş ha. Bu büyük ihtimal Amerika'da mı geçiyordu bu oyun ya?
Ya Murat kardeşim bir dur. Bekleyin dostlar. Yine yazdı. Evet. Ya gecenin bu saatinde bana şeyi soruyor manyak ya. Şu oyun nasıl, bu oyun nasıl, hala da yazıyor. Ama neyse. Bu arada ara vermek iyi geldi ya. Ana orospu. Tipe bak. Ulan boyun kadar aklın yok. Boyun kadar adam yok. Gelsene lan buraya. Buraya gel lan. Buraya gel lan. Dur şimdi gelmesin. bir doksanda boyu var. Kayboldu eleman. Yine kayboldu. Burada bir tane ev vardı, tamam mı ya? Ve o kadar korkunç. Aha bulduk. Aha bulduk. Aha evi bulduk. Şu an korkunç gelmiyor bu arada. Vay. Vay. Benim burada yediğim bir tane jumpscare vardı. O, o şu anda yok. Hot wrong the this planes. With it happened to us. No one. Oğlum o ses ne? Ses var. Sonra okuruz onu, bir dur ya. Sesli ortamdan bir kurtulalım. Ses var. Bir ses var. Ve çok yakından geliyor. <laughs> Oyunu bırakmama sebep olan jumpscare bu. Oğlum yürü git. Çıkalım şu evden. Çıkı, buranın çıkışı nerede? Bir jumpscare daha sokma sakın. Gece gece. Aa gece bir buçuk olmuş, iki olmuş. Biz, ben ne yapıyorum bu saatte abi? Git The Forest, The Forest çekecektim abi ben. Korku oyunu olsun istedim kanalda. Ben de akılsızım ya. The Forest varken oynadığım oyuna bak ya. Ve evet. Mariana Çukuru'na yolculuk. Ee, bu bölüm nasıl bitiyor acaba? Buranın üstüne çıkacağız galiba. Evet, bir ev daha var. Oğlum siz ne yaptınız bu oyuna? Bu ev yoktu benim oynadığım zamanlarda ya. O jumpscare hiç olmadı. O jumpscare benim içimden geçti. Outside Park. Devlet binasına geldik lan. Polis. Jandarma. Jandarmayı getirin bana. Türk polisini getirin bana. Outside Park. Abi parkın ortasında neden böyle bir mekan var acaba ya? Oo.
Find the Laura. Neither he comes to hope the entities come to find. Do not like them in. I came for the eye to with the listen. Sal gitsin. <sighs> Bitti. Bölüm bitti. Kalbime inecekti oğlum, ne yaptınız siz ya? Abi biz bir de kız mıyız? Abo biz kız basın kız başımızda bizim burada ne işin var? Geldiğin yoldan dön abi, arabam bozulduysa ya. Benden bu kadar gençler. Benden bu kadar. Ben ee, yolda bulmadım abi şeyimi. Benden bu kadar yani. Sonraki bölümde devam edelim. Gelirse o da. Bilmiyorum. Yani güzel Resident Evil ikiye, The Forest'a başlayacakken başladığımız oyun ya. Ama çocukluk olsun ya, bir geçmişe gittim. Ee, evet dostlar, e, oyun fikirlerinizi, kanal yorumlarınızı ve geleceğe dair, kanal geleceğimize dair fikirlerinizi yorum atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ee, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bay bay dostlar.